Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta skin değiştirmeyi göstereceğim. Yani görünüm değiştirmeyi. İlk önce e, bir skin indirelim. Skin e, dex o index yazdık. Skin dex e, ben buradan yapıyorum. Kendine yaratabiliyorsun burada. Bir tane seçelim şimdi. Mesela güzel ne olabilir? Bursa, hayır, Amerikan, hayır olmaz. Yani biz şunun son koy güzel bir şeye benziyor. Mor kötü ama neyse. Bunu indiriyoruz. Ee, download to computer yapıyoruz. Bu indi, evet. Bunu şimdi e, atalım. Kapatalım. Gördüğünüz gibi skin hazır. Böyle. Şimdi e, çalıştıra geliyoruz. Nokta Minecraft dosyasını açacağız çünkü. Bir, bakın gördüğünüz gibi yüzde A appdata yüzde yazıyoruz. Ben yine sizin için yapayım. Yüzde A P P data yüzde enterliyoruz ve nokta Minecraft dosyası buradan açıyoruz. Nokta Minecraft dosyasında şimdi e, bin dosyası olmayanlar için gösteriyorum. Çünkü benim de bin dosyası yok. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? E, hangi versiyonda skin yapacaksak onu yapıyoruz. Mesela bir nokta dört nokta iki, bir nokta dört nokta yedi. Bundan buna tıklıyoruz. Buradan e, mob var. Mob'a tıkladıktan sonra o char nokta P N G var. Bu Steve. Bunu siliyoruz. Dosyaları sil. Sildik. Sonra e, buna bekleyin. Yeniden adlandır diyoruz ve char adını veriyoruz. Sonra e, buraya char'ı atıyoruz. Gördüğünüz gibi char nokta P N G. Bu kadar. Bu kadar, başka yapmanız gereken bir şey yok. Minecraft'tan açacaksınız. Bu kadar. Evet, e, videomu beğendiyseniz e, yorum atmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. E, iyi oyunlar, iyi seyirler. Görüşmek üzere.